Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir konuşma yapmam lazım. Ya bakın, bir tane video attım. 1000 görüntülenmeye çıktı. Ya bir tane video attım ya. Şu yaraya bak, şurada bir yara var ya, görüyorsunuz. O yarayı çekip attım. Ya niye onda bir sürü kötüleme yorumu atıyorsunuz? Hatta az önce 5 tane kişi, yani 5 bildirim geldi bana. O ben yokuş aşağı bisikletle gittim, ayağım kanadı diye bir sürü yorum alıyorum ben. Ya bakın, o arkadaki koyduğum şey aslında hiç acımıyor. İlk halimi görseydiniz ben orada kan revan içindeydi orası. Bisikletten de düşmedim. Koşarak öyle bir düştüm ki yani orası kanadı. Yarılıyordu az kalsın. Kanadı. Siz orayı yani önceki şeyleri görmeden yorum yapıyorsunuz. Bilmeden yorum yapıyorsunuz. Orası çok küçükmüş. Canın acıması. Ay sen bebek misin? Tarzı yorumlar alıyorum ben. Bakın, hiçbir şeyi görmeden, bilmeden bir şey yapmayın. Bir yorum yapmayın, yorumlama yapmayın. Siz yorumlayıcı da değilsiniz. Bakın. Ben sizin mesela küçük bir yaranız olsa ay bu çok küçükmüş, sen bununla çok mu acıyor diyorsun derim. Yani direkt ben der miyim? Hayır. Çünkü ben sizin önceki halini düşünüyorum. Mesela senin bir tane yani geçmiş olan, yani zaten orası geçmiş. Yani benim bu yaram geçik. Geçmiş olan. Yani ben bir şey yapamam burada. Tabi siz de birazcık haklısınız. Acımıyor zaten. Yani bu süre orada yazan şey ilk önceki halini izleyebilseniz, yani olan anı izleyebilseniz, öyle bir kanadı, öyle bir kanadı. Zaten bu geçmiş hali. İki tane noktacık var şu anda. Orası geçti. Bakın ilk başta, bakın size göstermem lazım. Şuradaki pembelik var ya, o kadar büyük bir yara vardı. Aslında orası size küçük geliyor. Aslında yani şu kadar falan bir yara. Siz görmüyorsunuz. Şu kadar yara. Bakın şu kadarlık. Şu ara. Ya siz görmeden niye yorum yapıyorsunuz arkadaşlar? Ya bakın ben de üzülüyorum ama yani. Beni üzüyorsunuz. Ben bir şey yapamam burada. Bir sürü yorum yapıyorum. Sizin şeylerinize ben tekrardan yorum yapmak zorundayım. Şu anda acımıyor zaten. Acımıyor. Anlamıyor musunuz siz? Acımıyor. Anlayın şu yarayı ya. Anlayın şunu ya. Yeter be. Yeter ya. Bakın. Siz hem beni üzüyorsunuz. Yani.